Dur. Tamam, yarın sabah geleceğim. Şimdi yoldayım.
Katil panda zavallı domuzu. Buffalo'nun evcilleştirmesi 32 gün sürüyor. Günlük 30 sap yiyor diye duydum.
Evet abi.
Tamam canım, bir şey olmaz. Sap dediğin
Hı.
yokmuş. Sap mı? Saman olmasın oğlum o. Samandır lan. Sap mı yiyor? Samandır. Saman bulurum. Şuraya gittim mi ben bulurum. Ben bulurum. Ben bulurum. Bir de Babürt yeri bulacağız kendimize. Aha buldum, evet. Şunu nasıl görmemişim ben ya? Şurada kuzeyde. Oh. Tam kuzeyde. Yarın arkadaşlar hem Babürt'ü hem de Saddle'ı yapıyoruz. Oluyor ondan.
Ya.
32 gün 30 saman. Easy. Easy. Günlük 30. Ya ben size sevgili vatandaş, ben size günde 30 samanı garanti ediyorum.
Hı.
Ediyorum.
Vay be.
Bir bildiğim var.
He, tabii.
Evet. I have something in my pocket.
50 tane topladım ben.
Cebimde. Hah, gel hadi gel. Görkem. Ha, onu söylemişti zaten Görkem. Tamam. Cimrilik TV.
Biraz
Pinti Kibrit'i şey yapacağım. Yarın olur. 24 saat sürüyor çünkü yanılmıyorsam. Perşembeye bakacağız işte hep beraber.
Koa sende balyoz varmış. Seyirciler söylüyor.
Aha, şu an var. Elimde hatta.
Sen eve uzaksan Koa bir tane şey yıkalım mı?
%21.
Ya da bana ver istiyorsan ben yıkayayım.
Al abi.
Ver abi. Hava hemen kararmadan yıkıp geleyim.
Bu ne biçim yer ya?
Yetişirim herhalde ya. Üstümü boşaldım. Siz ne diyorsunuz ya? Ben de o iş. 30 gün bir babürt bir de şeyle var ya efsane olacağız ya. We become legend. Yalnız ben Rakun abiyi hala anlamadım. Onu da belirtmek istiyorum. Yukarıdaki. Hiç kimseye saldırmadı Rakun abi.
O yaz şey değil mi ya? Yaz.
Kendi kendine dost dost takıldı yani. Tam kalanlar şimdi dursun. Hava kararıyor.
Hmm.
Makinelerin soğutma sistemlerinin enerjisi bitti diyenler var.
Kapatabilirsiniz o zaman. Enerjisi bitti ama içine şey koyun. Kömür ya da sap ya da başka bir şey.
Evet, enerjisi bitmiş. Neyle vereceğim? Odun olur mu?
Odun olur.
Olur olur.
Her şey olur. Yakacak.
Aa, bir tane koydum şimdilik. Bir tane koydum şimdi. Escaping Panda. Hocam Hi Guys özleyen bir tek ben miyim? İyi yayınlar. Boşluğa çok yüklenme, onun tarzı satmak.
Hayır. Nasıl?
Bakalım.
Boşluğa ne dedi?
O boşluğa çok yüklenme, onun tarzı satmak demiş.
Ha!
Ha!
İsim veriyorum, Escaping Panda demiş bu.
Escape ben. Görüşürüz.
3 ulan 3. Boşluk neredesin sen, hala gelmedin mi?
Geldim geldim.
Gelmedim, harita açıyorum.
Ya öbür evi de yıkıyorum hacı ben. Ulan boşa gittim. 3 3'te kaldım.
3'te 2 de bende var.
E ama yoksun, sen yoksun.
E bir geliyorum, sen başka şey etrafa bak, sağa sola domuz öldür çıktı mı?
Yok, ben kuzeye gideceğim ondan sonra.
Allah'ım yarabbim ya.
Ne yapacaksın kuzeyde?
Babür çalacağım. Yani masum domuzları öldürdük.
Keşke Babütü çal. Hı.
Evlerini yıkacak kadar itliğe vurdum. Bir de gideyim. Çocuk hırsızlığı yapayım bari. Tam şey yapayım yani. İtin şerefsizin önde giden olayım.
Evet.
Şimdi yarıda bırakmak olmaz.
Maşallahım var. Maşallahım var.
Yani, tabii lan. Lanet olsun atom mühendisliğine.
Ya burası bataklık mı? Nerede yürüyorum ben ya? Karanlık.
Burası Survivor kardeş. Hop.
Şuraya bak. Harita açıyorum. Evde durmuyorum ki ben sizinki. Malzemeyi topladım geliyoruz.
Survivor. Ünlüler, gönüllüler, özürlüler. Hadi bakayım. Hop.
Bak pişirdi.
Sen gelmiyorsun şimdi değil mi?
Geliyorum, yoldayım. Dönüşe geçtim şu an.
Dönüşte şu an. Dönüşe geçti.
Dönüşe geç. Dönüyoruz. 8 9.
Bekleyeyim mi bak?
Bak geliyorum, yoldayım. Neredeyim? Bakayım. Oha bayağı. Neredeyim lan ben?
Tamam o zaman ben sapları, kuyruk, kıl dönmelerini sana bırakıyorum hacı.
Tamam bırak.
Tüyleri de altınları da sen yapıyorsun. Ondan sonrası bende.
Hayırlısı 28 tane yemiş topladım, yeter mi?
Ben çalmaya gidiyorum. Çocuk çalmaya gidiyorum. Soran olursa şey yaparsınız. İşi var gitti dersiniz. Bir dakika, ev böyle doğru.
Deriz artık.
Tam kuzeye doğru. Tam kuzeye doğru. Oho, bayağı bir kuzeye doğru. Hadi gidelim. Hadi bakayım. Bu arada bir sürü yemiş var ya. Gider dönerken toplarım.
Şu ette örümcekleri öldürseydik keşke. 3 seviye olmuş, yıksaydık onları falan.
Ya işte ben onları yakmaya çalışıyordum be başım.
Ama bizim oradaki eve yakın olan.
Ya. Ha yok, onlar değil, pardon.
Evet.
Onlara da şey yaparız. Ben Babür'ü çalayım.
Ne, ne kadar da hırsız.
Ben de annelik babalık duygusunu tatmak istiyorum ya. Dur bakayım, devam mı?
Şu taşı şuraya falan.
Şu yemişleri de alayım hadi gider ayak. Şunları da alayım. Aa, çalı çırpı döken ağaç var. Ne güzel.
Evet. Yeni gelen bir özellik var.
Ha, samanları çalacağım. Yaratıklar da bunlar.
Şşş.
Lan saman bırak. Fırt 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 fırt. Ha.
Bayağı saman toplamak lazım ha. Değil mi?
Ya sen bana bırak. I got this. O iş bende.
Pek inanmıyorum ama neyse.
Sen şaşırtacağım seni bebeğim.
Bizim ev nerede? Ben neredeyim bir dakika.
Babür'de evden yalnız kurt murt bastığında işte Babür'ü bir yere mi kıstıracağız? Nasıl yapacağız bilmiyorum.
O artık senin sorun. Çaldığın çocuğa bakacaksın.
Bakarım lan. Benim annelik güdülerim gelişkin. Bak nerede bu?
Ha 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 ha.
Anaya bak anaya.
Annelik güdülerim gelişti.
Arkasını dönmüş evladına. Aa! Kaç. Tamam. Biraz hasar aldım annesinden. Anneler kızgın. Allah bunlar da kızgın. Sevişmiyoruz. Sevişmiyoruz. Sevişilecek bir şey yok.
Seviş.
Birbirinize girsenize ya. Bir şey deneyeceğim. Girsenize ya.
Dur bakayım. Bir dakika M'ye bas.
Bu ne lan?
Ha.
Allah Allah.
Halı sökeyim mi? Ya da halı ne yapalım? Neyse eve geleyim de ondan sonra sökerim ben onu.
Ya sen yenisini yumurtlarsın. Ben yumurtlayamıyorum. Bırakır mısın peşimi?
Niye yumurtalık güdün gelişmedi mi annelerin yanında?
What?
Yok henüz değil.
Ha tamam.
Bari şunlarla birbirinize girseniz. O da olmuyor mu?
Tınt. Burada ne orman yanmış be. Kurt için tuzak yapın diyorlar. Ah, ah.
Öyle gel eve akşama kısır yiyelim. Sen bu ne kadar menzilli var ya?
Çok dışarı çıktım abi.
Heh, gitti. Gitti tamam kurtulduk. Life of Slice. Boşluğa dokunan yanar. İyi yayınlar Panda Kua'ya selam demiş.
Selam.
Ah canım.
Eyvallah Life of Slice.
Keşke yansınlar. Keşke. Hiç kimse yanmıyor.
Şunlara ben bir yakıt ekleyeyim. Bari tüm odunları böyle harcayalım. Ne yapalım?
Onları harcamasaydık neyse ki.
Hacım bunlar çalışmak zorunda yanar bir şey olur. Ya çok değil zaten 15-16 taneydi. Bu niye otomatik çalışıyor ya?
Kendisi atıyor.
Ha, ama yani iyi bir sebepten atıyor değil mi?
Yani kısmen.
Şimdi yavrucum gel bakayım. Hı? Müco babam burada.
Aşağıdaki örümcek ağlarını yıkalım mı ya? Yani yıkmak değil, yani yıkmak da
Yıkalım.
Evet, orayı bir ortadan kaldırsak iyi olur.
kaldırsak yok, çok çoğaldık.
Yalnız %2 zırhım var. Bana zırh verebilecek olan var mı? Tüm odunları yakıt olarak gömdüm ben.
Aferin. O zaman ağaç keseceksin. Gece, gece olana kadar ağaç kesin.
Attım abi.
Ulan odunları şey için kullandım diyorum. Gel hadi yıkalım boş.
Dur ben geliyorum abi, ev az kaldı. Samanlık bölgelerim. Aşağıdaki saman var, oradayım ben.
Bize ne kadar mesafedeler ki? Ha. Ne yapıyorsunuz lan? Ha? Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne? Ne? Kaç lan? Kaç dur o kadar da değil.
Hepsi 3 tane daha geliyor.
Hepsini bir takayım. Oo, miktarlar da çoğalmış.
Koa biraz çok geldiler. Ama tamam.
Geliyorum abi yardım.
Böl böl parçala yok.
Merhaba. Oha 3 koa koa kapı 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 koa.
Ne oldu abi? Adam kimse yok dedi.
Örümcek şeyini kıl dövmesini al, orada yerde durmasın o. Yiyecekler şimdi.
Tamam kapattım kapıyı.
Ya o kapı çok kritik. Tamam bir sürü kestim ama et düşmedi ya. Bu yumurta çatlıyor, ısınmıyor değil mi ekstradan? Aman ha.
Alırsın.
Isınmasın da pişmesin kendi kendine. Pet alacağım. Pet'i nasıl yapacağım? Nereden alıyoruz? Pet almayı bilen var mı?
Ha evet, onu da istediler.
Bizde var mı yani?
Koa bunları nereye dikeyim? Örümcek şeyleri, şey, yemişleri.
Aa, hava karardı.
Abi ya yukarıya yani kuzeye bak ya yukarıdaki soğutucuya dik ya da aşağı buraya ama burası doldu yukarıya dik yukarıda yer var.
Bu da. Buraya. Evi o tarafa doğru büyütseydik.
En sabah.
Tamam işte abi büyütelim.
O zaman ha ben
Hacı
Yeni yangın söndürme aleti yaparız.
Buffalo'nun da 3 türlüsü varmış. Savaşçısı varmış, runner'ı varmış. Et düştü. Ya bir iki et bir işimize yaramaz. Kaç tane var şurada buzdolabında? O.
Hello.
Ha iyi. 2 tane almışım. Kaçırdığım etler de vardı. Yavruma bakayım da yavrum iyi çok şükür.
bir dakika.
Tam burada.
Gecede şu işi yapayım da. Nerede örümcek şey bitti mi? Ha, bitti. Yok, bitmemiş.
Şurayı da.
Abi cidden bu işe tekrar girişiyor muyuz?
Hangi işi?
Babür büyütme olayına.
Ben yapmama taraftarıyım.
Yaşanan onca şeyden sonra, <laughs> onca travmadan sonra.
Yok yok travma yok. Babür seviyoruz. Babür bizim. Babür bizim canımız. Ben bakacağım ya. Babür'ün bütün sorumluluğunu ben alıyorum.
Duydunuz.
Buffalo'yu da
3037 kişi var.
tamam.
Duydunuz.
Bütün Türk halkının önünde, bütün panda severlerin önünde diyorum ki Babür'ün de Buffalo'nun da sorumluluğu bende. Gerekirse boşluğu satarım ama o ikisini yaşatırım.
Ha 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 ha.
Vay be.
Ha ha anlıyorum.
Şimdi şu şeyi alabilir miyim, kıl dönmelerini? Yaptın mı boşluk?
Yaptım.
Hah, ver bana.
Ne?
Eğiteceğim ben.
Kime içeceksin? Neredesin?
Şeyi eğiteceğim. Sığırı eğiteceğim.
Abi boşu boşuna veriyormuş gibi duruyor sanki ya.
Ver lan! Ver lan!
Al.
Heh.
Şunu yiyeyim. Altınları da alacağım. Dur dur dur, bana lazım altınlar.
Canım altın vereyim üzerine. Al. 4 tane daha verdim.
Aa dur. Ay Allah'ım.
Üzerin mi dolu senin? Bir şeyler vallahi kesin bir şey. Yemek var mı evde?
Ha abi şöyle cam şeyine bırakayım da yanmasın çocukcağız.
Abi yemek yok evde. Ne yaptınız siz ya?
Nasıl oğlum, buzdolabına bak, bir sürü bir şey var işte. Şimdi. Heh. Güzel. Altınları birleştir, geri yerine koy. Tamam.
Aa, bu ne biçim kuş lan?
Ekstra kıl dönmesinde.
Ha şeyden buldum. Şans işi.
Hediyeyi ne biçim açıyorsun la Kua öyle?
Humharca. Aa, ne çıktı?
Ha dışarıdan daha farklı gözüküyor. La çek şu Chester'ı. Ha.
Lan bunun karnı doymuyor lan. Ne biçim kadın bu ya?
Şimdi Babürt orada sağlamda değil mi? Şimdi diğer işimize geçiyoruz. Lan! Burada olurlar. Gideyim de. Ama önce saman lazım. Önce saman. Önce 30 saman değil mi? Gün başına 30 saman. Tamam. Bütün annelik güdülerimle başlıyorum. I got this. Yeri geldiğinde
73.
güçlü şey bir baba, yeri geldiğinde gerici bir anneyim ben.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Arı arı arı. Yanlışlıkla arıya vurdum.
Aman abi.
Aha araya vurdu.
Kua.
Ha.
Hacı evde olduğun sürece Babür'de de göz kulak olsana.
Teyze.
Sen de teyzesin, anne yarısısın.
Ha ha.
Şey yap.
Ne oldu lan?
Annesi sen, teyzesi, teyze ben mi?
Evet.
Burada kalkan var %2'lik.
Nice.
Şimdi ben annesi olarak saman toplamaya gittim.
Tamam.
Dağılın lan. Dağılın. Dağıl, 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 bırak, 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 bırak. Bize saman lazım. Araba alacağız eve.
Dur bakayım şu sülfürü bırak. Şu taşı şuraya koy.
Ha, ha. Sal samanları.
Küller şurada.
Sal. Ben dedim 30 saman easy ya.
O abi ne yaptım? Sandıkları dizmiş buraya ya. Yuh.
Abi olması gerek.
Boşluktan teyze mi olur lan? Bıraksam bir kaşık suda boğar Babür'dü.
Abi taş sandığı nerede şimdi? Arada bul. Of.
Kalk kalk. Ver, ver, ver. Saman ver. Saman ver. Bu kadar.
Düzenle abi istediğin gibi.
Tamam. Bakayım bu besili mi? Bir bakayım. Bu besili. Bu da besili. Alayı besili bunların. Ne yapıyorum?
Ama düzgün olsun.
Nasıl bunu eğitiyoruz ya?
Of. Kaç tane kül?
Bakayım üstüne basayım. Oh! Ne vuruyorsun be?
Ne oluyor be?
Vur lan vur. Ağzına vur.
Vurdun bana.
Ağzına vur. Ağzına vur.
Kim vurdu sana?
Bufalo vurdu bana.
Ha işte vurur o. Vurur, öyle eğitemezsin. Koyamıyorsun öyle.
Nasıl yapacağım?
Ya ya.
Ben üstüne tıkladım olmadı. Düşündüğüm gibi değilmiş. Önce saman var.
Açlıkla terbiye edeceksin galiba.
Ulan ne bileyim ben. Şş, gel koçum. Hop şunu bir ye. Ya bir ye. Ha?
Yemeği.
La bir vurma ye.
Bununla iyi anlaşamadık biz. Olmadı. Kimyamız uyuşmadı. Başka bir besili bulayım. Sen de şansını iyi zorluyorsun. Gel açıl. Bir sürüden açıl da başına ne geliyor? Ha. Ha, açıl açıl. Sen yiyin lan şunu. Yiyin bunu, yiyin. Bunu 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 bunu. Ha ha ha, ye ye. Bana değil la ona.
What? Bu ne lan?
Ne ne?
Lan git oğlum.
Loot stash.
Allah Allah ya, manyağa bak.
Ne oldu lan?
Git. Ya.
Oğlum bir tane loot stash buldum. Çok büyük bir kese.
Vallahi aha.
Altın zincirli kilitleri var.
Bak veriyorum hiç oralı olmuyor.
Altın.
Al bak bir. Bir mal oluyorsun ama yemiyorsun. Al bir.
Şimdi şunu krala vereyim de.
Almıyor, almıyor, almıyor.
Bu ne lan, tabela mı lan bu? Bu ne?
Sen güneyde misin, kuzeyde misin Tuna?
Ben güneydeyim. Manyağın bir tanesi takıldı peş. Nereden de Allah
Allah Allah ya.
bırakmıyor ya. Geri zekalı.
Bırakmıyor.
Abi 3 tane domuz evi kalmış. Ne oldu lan bunlara?
Oğlum ben galiba birazdan domuz kıl dönmesi bulacakmışım gibi hissediyorum.
Ne oldu? Ne hatırlamıyorum.
Çünkü daha önce bulduğum yere geri gidiyorum.
Ya şunu kimi öldürsem? Şşş. Örümcekler. Lan.
Bu ne lan? Bir şey buldum.
Ya bir git örümcek misin nesin ya?
Örümcek değil mi?
Anlıyorlar lan.
Değilmiş.
Doğa inanılmaz bir harmoni içinde birbirine saldırmıyor.
Ha, kömürler nerede ya?
Oo, burada fena kavga dönmüş.
Hah.
Oğlum neredesin sen ya? Herkes bir yerde ya. Örümcek ağları.
Hacı ben sıçtım.
Ha, seni anladık. Sıçtı. Panda sıçtı. Kaybettik.
Abi en sevdiğim manzara ya.
Bak.
Böyle kavga olmuş, ortalık kan gövdeyi götürmüş.
Götürmüş. Sen de bedava gidiyor.
Ben de ganimeti bedavaya topluyorum.
Ha, güzel. Hop. Okey.
Okey.
Güzel.
Ah.
Ben bunu evcilleştirsem nasıl getireyim lan eve? Çok yanlış bir yere geldim ben.
Sürerek
Samanlarınızı verin lan. Meteor yağmurlarının olduğu bir yere geldim oğlum ben.
sakın sakın.
Sakın.
Burada tek yersem gelemem. Haritada yayından bakmanız lazım.
Dur.
Normal ateş yakamıyorum. Neyim eksik odunum.
Tamam. Bitti.
Yarası ne oğlum?
3 tane oldu.
Yallah gittin mi lan?
Sülfür nerede?
Hah. Bak koçum. Gel. Biz seninle yanlış başladık ilişkimize.
Heh.
Al bakayım.
Tamam.
Taze bir başlangıç gerekiyor.
Ah. Gel şimdi benimle.
Bu ne lan?
Gel. Bırak bırak. Onlarla bak. Gel peşimden. Gel gel. Biz kaçacağız bunlardan. Gel.
Lan gidin var ya, yıkarım başınıza buraları. Ya benim Buffalo bu Kua şey
Öleceksiniz.
Hop.
Babür düşürmesin ya, sana zahmet.
Abi ben evde değilim. Boşluk evde misin?
Aldım.
Ya boşluğa ne güveneceğim lan gelin.
Aldım. Barbie ateşin başına koydum. Yiyeceğim, yumurta yapacağım şimdi.
Heh.
Rahat olun.
Boşluk oğlum bak. Dur lan ben eve geliyorum. Dur sakın bir şey yapma.
Kıracağım şimdi yumurtayı. Yavaş zaten ortadan çatlamaya başlamış.
Bir dakika biz Babür bizim bu Buffalo ile yanlış başladık ilişkimize. Ondan oldu.
Gelmiyor.
Ama şimdi çözdüm.
Bütün sorumluluk bana ait diyen Master, gördüğünüz gibi çocuğunu evde bırakıp soğuktan <laughs> daha uğraşmadan böyle kardeşi.
Gece oynaşmalarda.
Yani kaydı bende var arkadaşlar. Babüt'ü oradan aldım, ateşin başına koydum. Sallanıyor şimdi yumurcak. Bütün sorumluluk ona ait. Ne dedi? Boşluğa güvenmem. Ah. Allah çocuğunu.
Çok şükür. Ama hala çocuk sağlam ya. Allah korumuş vallaha. Et pişireyim. Aman aman aman. Aman.
Hem anne.
Çocuk yanmasın. Babür'de yemişler Babür'de.
Ah.
Tamam.
Tuna üzerindeki taşı bırakır mısın? Taş var üzerinde. Pusula var.
Al.
Pusulayla ne yapıyorsun? Onu anlamadım.
Kua vaktinde şey yap dediydi ya.
Yün var. 36 tane yün var. Ne işi var o kadar yünün anlamadım. Tunacığım.
Ne yapacaksın? 36 gün sana mı lazım?
Hay senin üzerine ne yapacağım? Ben onu merak ediyorum. Onu sorma.
Ne bileyim ben de saman diye tutmuşum onu. <laughs> Dur atıyorum şeye. Pis herif ya, lokmalarımı sayıyor.
Bak basa.
Tamam Babür şimdi orada şey yapsın. Ben yeni ilişkimize başlamaya gidiyorum. Evimize araba alacağım.
Ah.
Erdem. N-Night. N-Night 3 yıldır takip ettiğim müce oldum dediğinde adımla gurur değerli abim. Boşluğa, Kua'ya ve sana kalpler, selamlar. Eyvallah Mücahit.
Aleykümselam.
Müco, N-Night. Erdem demiş ki ev sobalı olunca haliyle soğuk oluyor. Masamda duran Nutella öyle bir donmuş ki sobanın önünde durmasına rağmen 20 dakikadır çözülmedi, açım. Anlıyor musun? Açım aç. Acı. Çorba kaşığını al. Kaşığın düzüyle değil tersiyle giriş. You got this.
Oho.
You got this. Biz de sobalı evde yaşadık. Gerçi ben Nutella kaşıklamıyordum ama olsun yani.
Şey var mı?
Orada da işe yarayacağını düşünüyorum.
Tırmık. Tırmık.
Forest gelecek. Forest gelecek. Dertler bitecek. Ama önce arabaya mazot. Şş, sığır. Neredesiniz lan sığırlar? Azgın sığırlar.
Tırmık. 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 Tırmık vardı ya. Nerede o tırmık?
Babür tohum da var. Her şey var. Ben bir sığırları bulayım da. Nerede lan?
Tırmık bulamadım, tırmık. Üzerinizde tırmık var mı?
Ben de sığır. Aha sıçmışlar, fazla uzaklaşamazlar. Dur. Aha. Ay yok artık. Ay aa lan. Lan gobiş.
Tırmık.
Allah.
Tırmık.
Bu da çok iyi.
Tırmık yok.
Gel bakayım benimle. Geliyor mu? Gel. Ağzı açık ayran delisi gel. Hı, gel.
Ha, tırmık.
Ama çok yavaş geliyorsun oğlum ya.
Tamam, ben üzerimi boşalttım. Ya şu yuvaları yıkalım ya. Evin içine girecek. Oha, bu ne lan? Neyse.
Acaba full mü versem? 30'unu birden mi versem peşim için? Adım adım geliyor peşimden.
Yavaş yavaş işte beslemen gerekiyor.
Ha tamam ya. Besleye besleye getiririm ben bunu eve. Gel peşimden gelsin. Beni hatırladı ya zaten. Kavgayla başladı ilişkimiz ama sonra şey yaptık yani. Ben bir wormhole'a girdim çıktım. Baktım. İyiyiz yani.
Şu yuvayı da yakayım büyümeden.
Ha bu ha yeter bin. Aha şimdi semer vuracağım. Ya bana onu bil. Dost muyuz oğlum? Bak bana saldırırsan ağır söverim.
Eğer koy.
Haydi bismillah. Aha. Al bir tane daha ye. Ah hey ah hey!
Ne oldu?
La, ne oluyor? Bindi mi?
Yol nere lan? Geliyorum geliyorum. Arabayla geliyorum.
Aha.
Oğlum çok güzel lan.
Arabayla gel.
<laughs>
Aa attı beni. Tamam acıktım.
Dur yayından bakayım. Vallahi binmiş. Vallahi binmiş.
Gel la buraya ahey ahey biraz sana saman toplayalım. Bunları toplayabiliyor muyum bunun üzerinde? Nasıl ineceğim? Sağ mı tıklayacağım? Ya da bu atınca mı ineceğim? Neyse geliyorum. Atıyor beni ama olsun. Arada besliyoruz mu bunu böyle? Yok atınca veriyorum.
İnip
Hah attın. Ay sıçıyor bir de üstüme.
Hı hı.
üstüne mi sıçıyor? Tıt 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 tıt.
Lan hevesli aç ağzını al.
Mazotla çalışıyor.
Al ye.
Hevesli mi? Adını hevesli mi koydun?
Hevesli.
Adını hevesli koydum.
Hevesli. Ne hevesli çok merak ettim.
Bak o kapıyı açın eve geliyoruz. Dur dur dur.